Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Görmüş olduğunuz gibi önümüzde bir sürü peçeteler var.
Ve toplar.
Annemler de yapmıştı bunlardan. Annemlerden çok istedim. Sonunda istediğimi yaptırdım.
Evet.
İçinde bazılarında para var, bazıları boş. Annemlerin videosunda görmüş olduğunuz gibi.
Sizin boşunuz daha az. Küçük paralar da yok içinde.
Evet.
Onları aldım artık.
Evet.
<laughs> Bizde öyleydi. Hadi bakalım başlayın.
Evet.
Kim başlıyor?
İlk kim başlıyor?
Sen başla.
Hadi başla.
Büyükler
Ben de top toplayayım buradan size.
Olmadı.
Masaya değmesi gerekiyor Elif. Masaya vur.
Çok sert attım.
Aa, arada kaldı.
Arada kaldı.
Tamam ben topluyorum siz oynayın.
Onu ben alayım. Ay.
Ay.
Elif direkt üstten atıyorsunuz.
Ay.
Masaya vuracağız.
Ya önüme çekiyor uyanık.
Sıra kimde?
Sen de.
Kimde? Aa.
Çok kibar atıyorsun.
Top bitiyor.
Şu sıradan geçelim ben.
Böyle aşağı. Top bitti.
Alın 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 alın.
Sıra bende.
Anne ben seni tutmuştum. Sen de beni tut.
Sıra bende.
İkinizi de tutuyorum ben. Hadi.
Hayır beni tut.
Hayır beni.
Mira, Elif.
Hayır. Elif.
<laughs> O tarafa atmayın.
Ay yanlış.
Şunu ben alayım.
Hadi Mira.
Hadi.
Ya top bitti top top top.
Ay.
Anne ben sana verdim top.
Tamam veriyorum ikinize de. İkinize de alın. Hop yakala yakala.
Bırak bırak. Sıra kimde?
Fark etmiyor. İstediğin gibi at.
Ay.
Elif masaya vuruyorsun topu. Evet aynen öyle. Aa girdi.
Ay girdi.
Elif'e girdi.
Boş bence boş.
Hayır.
Oo!
Oo.
Elif'in 100 TL'si. Al Elif. Bravo, bravo.
Teşekkür Ben şunu şuraya koyayım.
Karı.
Aa.
Kaç lira kaç lira kaç lira? 50 lira.
Mira'ya da 50.
Ben senden üsteyim Miracığım.
Buraya koyalım.
Sıra ben.
Hadi bakalım. Hadi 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 hadi.
Sıra bende.
Burası benim.
Şu benim halime bakın yerlerde sürünüyorum.
Fanusumuz doldu. Topların hepsini ben alacağım.
Hadi at.
Evet babası sen de Mira'ya topla orada.
Be. Hadi Mira.
Ben
Önüme çekiyor.
Girdi.
topluyorum bunlar atıyorlar.
Boş.
Boş.
Mira sana mı çıktı boş?
Evet. Maalesef.
Hadi.
Top toplamak daha zormuş.
Evet. Ne sandın?
Attı Mira attı.
Kaç lira? 100 lira.
Yüz. Yüz elli lira oldu.
Oo, Elif. Mira seni geçti.
Hadi.
Mira hadi at.
Top gitti.
Hop.
Haydi Mira.
Babam o kadar komik topluyor ki topluyor.
Haydi Mira, haydi Mira, haydi.
Hayır! Elif de!
Topla paraları, topla paraları şimdi.
Baba sen Elif'i tut annem beni topluyor.
Hadi sıra sende.
Sırası yok bunun. Yap yap.
Ya ben bir yerde para gördüm.
Evet. Baban geldiği için ben Mira'yı tutuyorum. O beni desteklemişti. Hadi Mira.
Hadi baba sen de beni destekle.
Hayır.
Ya!
Bak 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 babası da kaynak yapıyor oradan araya.
Ay.
Girdi.
Aa!
Elif, Elif, Elif'in, Elif'in.
Benim, benim, benim. Hayır ben belki yedi. Aa 150.
Oo eşitsiniz.
Evet.
Hadi bakalım.
Eşit sizde oldu canım.
Babam.
Dur, dur arayı kapatalım, arayı kapatalım.
Ya.
Haydi Mira. Haydi Mira.
Ay.
Of.
Hayır öyle yok sayma.
Of yok, of yok.
Of. Of üf yok.
E.
Miracım düzgün at, Miracım düzgün at.
Kafama toplar vuruyor.
Hile yok.
Kafama toplar vuruyor. Yoğun bombardıman altındayım.
Ya.
Vurun garibin kafasına.
Arkadaşlar biraz yavaş yetişemiyorum. Hızınıza yetişemiyorum. Yavaş lütfen ne olursunuz.
Al Elif, al Elif.
Ya.
Hayır.
Miracım masaya vuruyorsun. Görüyorum ne yaptığını Mira.
Ay anne anne.
Anne kimi tutuyorsun anne?
Anne çok yere
Ay yanlışlıkla üzerinden attım ha.
Aa!
Babanın haline, babanın haline bakın.
Hep biz mi sürüneceğiz ya? Azıcık da siz sürünün.
Harbiden yerlerde sürünüyoruz şu anda.
Biz koltukların arkasındayız.
Kızlar yavaş. Yavaş.
Hayır. Top bitti. Emin
Evet.
Sen ne yapıyorsun orada ya?
Ay anne koptu.
Bu oyun oyun olmaktan çıktı. Tam bir top savaşı oldu.
Yavaş. Yavaş gidin biraz.
Ah.
Ya top! Baba ver baba.
Baba. Yavaş atın kızlar ya.
Ya. 200 lira benim olacak.
Aa. Hayır benim olacak.
Emir'e ayakta atıyorsun. Farkında mısın?
Evet Mira otur.
200 lirayı görmek için.
Oyun kurallarını ihlal.
Aa!
Ya oyunun kuralı yok ki bir kere.
Var.
Var. İflas.
Orayı doldur. Orayı doldur hemen.
Ya.
Baba arkanda top var. Hep biz mi sürüneceğiz? Azıcık da siz sürünün canım Allah Allah.
Ben şunu atmaya çalışıyorum. Ben şunu atacağım.
Şunu şöyle koyayım ben doldurayım için.
Ya yeter ya.
Hadi Mira.
Hayır Elif de anne.
Kimin? Kimin girdi? Mira'nın.
Benim mi?
Kimindi bu?
Hayır tam girmedi o.
Miran'ı
Tam girmedi içine.
Hayır canım girdi.
Boş boş.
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 Benim gibi.
Elifciğim al babacığım.
Haydi Mira.
Bunu da.
Ya! Ben şunu
top çıkmıyor.
Mira hiç mi bana çekmedin Mira?
Hayır. Ben babama çektim.
O, o zaman sıfır.
Hayır.
O zaman Elif seni destekliyorum.
Hayır. Hayır beni. Ben topları şöyle.
Elif, Elif, Elif.
Baba sen? Sen kimi destekliyorsun?
Mira, Mira, Mira.
Elif, Elif. Hadi Elif, hadi Elif. Aa girdi.
Aa.
Ama sayılsın mı?
Girmedi, girmedi. Hayır girmedi.
O değil ya şu girdi.
Sayılmaz. Sayılmaz.
Ama o sayılsın ya.
Hayır.
Boş mu? Boş.
Buradaydı. Sayılır ya.
Bir boş daha gitti. Evet.
Dur. Üzerinden atsak şöyle.
Elif. Elif düzgün at. Hile yapma.
Hayır ben şunu açacağım.
Orada 200 var o benim.
Hayır benim.
Ben bilerek onu en öne çektim.
Kim demiş benim o.
Benim.
Dur bekleyin. Dur. Şunu şöyle yapabilir miyiz?
Elif, Mira kafama atma topu.
Hayır. Dur.
Şunu bir yaklaş.
Hayır.
Ya 200 önüne çekiyor.
Evet.
Tamam uzaklaştırıyoruz.
Çok uzak anne.
Hadi.
Burada 200 burada 100.
Sayılsın mı?
Hayır.
Hayır.
Girdi.
Aa, 200 TL.
İşte anasının kızı.
Ne sandınız?
Vallahi 200 aldı. <laughs> Bravo.
Ne var? Beni destekle senin babasının kızı mı
Elif'e bir alkış. Elif'e bir alkış.
Anama çekmişi.
Herhalde yani.
Kaç para? Dur, toplar önüne çekme.
Al onları. Heh.
Şöyle yapalım.
Haydi Elif. Haydi Elif. Haydi Elif.
Anne top top. Galiba bu oyunda zengin olacağım belli.
Hak eden kazansın.
Ver topları.
Al al Elif al al al.
Ya ver.
Hadi Elif hadi Elif hadi Elif. Biliyorsun sen bu işi Elif.
Top! Top! Baba! Ah! Baba! Baba! Anne anne bana ver.
Girdi.
Aa.
Kimin?
Hayır, eliyle yaptı.
Hayır.
Eliyle yaptı.
Biliyorum. Ver.
İşte babasının kızı.
Ah.
Hileyle oyunu götürmeye çalışıyor.
Ya. Şunu kendi önüme çekebilir miyim ben? Konsantrasyonum boz. Ya. Baba.
Masadan, masadan vuruyorsunuz.
Ya sayısın Allah aşkına sayısın ya.
Hayır sayılmıyor, sayılmıyor.
Anne dibindeydi ya.
Şöyle yapalım mı? Böyle üzerinde kalıyor ya. Onlar da sayılsın mı?
Evet sayılır.
İşte bu benim olsun.
Tamam siz küçük olduğunuz için onlar da sayılsın.
Şöyle şöyle yapalım mı?
Mira aldı 100 TL'yi.
Benim 250 liram olsun.
Şöyle.
Hadi Elif. Güveniyorum sana Elif.
Hey sana ben de.
Yüzümü kara çıkarma Elif. Yavaş atın hop.
Aa girdi.
Kaç lira? 50 lira! 50 lira keriz parası.
Sikimin karnı. Ayıp. Bir bak sen paralarıma bir bak bir bak.
Aa,
Bana hava atmayı bırak canım.
Oo, Elif'in 400 TL'si oldu. Mira yetişebilecek misin?
250 liram var benim ya.
Mümkün değil bence.
Vermeyeceğim top top vermeyeceğim. Babam yerlerde
Ama ver.
Şu an seni göstermeyi çok isterim.
Ah! Ah!
Ya 50 liramı düşürme.
Sakin, sakin, sakin.
Baba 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 girdi.
Girdi, girdi.
Baba ağzında
Kaç para var Elif?
Boş.
ağzında.
Boş mu hadi ya?
Girdi boş.
Girdi ama boş çıktı. Olsun, devam. Mira sen bekle. Elif at sen, at, at, at. At Elif, at Elif.
Ver ver.
Gökten top yağıyor.
Herkes 50 liraya çalışıyor. Niye?
Ya gerisi boş da o yüzden.
Ah.
Ya baba dur. Baba.
Var. Burada var.
Serhat kızım ben yerden topluyorum.
Baba.
Baba!
Aa.
Baba.
Hadi Elif girdi, Elif girdi. Elif'in o.
20 lira.
Hayır benim.
Olsun 20 20.
Oo.
Fakir.
Sensin fakir Elif.
Senden senden çok
Bir Elif'in paralarına bak, bir kendi parana bak.
ya
Eh, Fakir. E,
Haydi Elif.
sen senden fazla param var benim.
Ya.
Bana hava atmayı bırakır mısın?
Baba baba.
Hem parası yok hem hava atıyor.
Yani fakir olan sensin.
At Elif, at Elif durma Elif.
Ana kuzusu.
At Elif, at Elif.
Baba. Baba.
Anne baba.
Baba. Baba. Baba.
Uh.
Baba.
Yorul.
Doldur.
Sen mi ben mi?
Ben.
Hadi atın artık doldurun doldurun hadi.
Anne anne anne. Artık normal mi atsak şöyle ya?
Ya.
Aa, ben niye oturmuyorum?
Bak üstünde durdurursanız onu da kabul ediyoruz artık.
Annem annem.
Mira hile yapma düzgün at.
Anne.
Baba! Baba ben gaz veriyorum. Baba!
Niye top toplasın diye mi?
Baba!
Ay dur. Anne.
Sinirim bozuldu ya.
Girdi.
50 lira bir keriz para.
Hayır.
Gerçekten yeteneklisin Elif.
Paramı toplayayım da sen gör.
Bravo.
Ne?
Mira ne oldu?
Bak paralarıma, paralarıma bak.
Hı?
Ne oldu? Şimdi Elif ana kuzusu oldu. Ben baba kuzusu mu oldum?
Bak babama benziyorum dedim. Baban gibi hiçbir şey toplayamadım.
Ya.
Ver.
Baba!
Yürü be Elif. Kim tutar seni?
Baba! Babama gaz veriyorum. Hepsini avuç avuç getiriyor.
Hepsi boş mu galiba? Ben öyle diye biliyorum.
Elif Elif.
Dur bakmak yok. <laughs> Bakmak yok.
Hepsi boş galiba.
Al.
Değil.
Aa, harbiden bütün boşlar bir araya denk gelmiş.
Para koyalım mı?
Paralılar toplamışlar, parasızlar kalmış. <laughs> Oyun bitti.
Para koyalım mı?
Ve ben kazanmış oldum.
Elif iyi ki baktın. Öyle atacağız diye uğraşıyordunuz.
Ben şöyle paramı toplayayım.
Sayın bakalım paralar.
Yüzde elli.
Kaybeden kazanana veriyor. Kaç paran var Elif?
Aa ben Mira'yı Mira'dan alıyorum ben. Dur.
Mira'nınkileri de alıyorsun. Getir.
Evet ver. Ver bakayım.
Bir dakika ya.
Ver şunları.
Senin kaç liran var?
Elif getir sayalım.
250 liran var senin.
Bir dakika git bir bak.
Dur.
Heh.
Dur. 150.
Kaybettim ya.
Ay sen sayar mısın? Şöyle dizsem.
200, 300, 400, 450, 470.
470.
Miracığım.
250.
Alalım. 570, 670, 770, 870. <laughs> Güle güle kullan. Güle güle harca Elif'ciğim.
Ben bunu aldım.
Tebrik ederim. Bravo kazandın. Evet.
Ee, evet şöyle.
Aksın para.
Money money, money money. Hadi.
Evet arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Sizi seviyorum. Bay bay.
Bay bay.